Merhabalar, Özlemin Lezzetli Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay kat kat çıtır çıtır katmer böreği yapacağım. Buyurun tarifimize geçelim. Kasemizin içerisine iki su bardağı sütümüzü alıyoruz. Bir çay bardağı yoğurdumuzu da ekliyoruz sütümüzün içerisine. Ardından bir tane kabartma tozumuzu da dökelim ve karıştıralım. Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ekliyoruz. beş su bardağı da unumuza kabımıza dökelim ve karıştıralım. Hamurumuzu masamızda çok iyi bir şekilde yoğuralım. Masamızda hamurumuzu güzelce yoğurduk. Üzerini biraz unlayalım. Masamıza yapışmaması için. sekiz dilime bölelim. Dilimlemiş olduğumuz hamurlarımızı sekiz adet künde haline getireceğiz. Elimizle de yuvarlıyoruz. on on beş dakika dinlendirdikten sonra hamurumuzu yavaş yavaş açalım. Merdane yardımıyla açalım. iki yüz elli gram tereyağımızı da bu arada eritelim. Eritilmiş margarinimizi yufkamızın içerisine dökelim. Görmüş olduğunuz gibi katlıyorum. Arasını tekrar yağlıyorum. Her katı ayrı ayrı yağlayacağız burada.
Bu şekilde bütün yufkalarımızı yapıyoruz. Bu ikinci yufkamız. Aynı şekilde bu yufkamızı da yağlıyorum. İlk yufkayı yağladığım gibi dıştaki yufkayı da aynı şekilde yağlıyorum. Çekim hatası olduğundan dolayı iki yufkayı yağladığım görüntülerini gösteremiyorum. Birinci yufka gibi ikincisini de aynı şekilde yağlıyoruz. İlk yufkamızı içine alıyoruz. sekiz yufkayı ikişerli katlıyoruz. dört tane katlanmış ve yağlanmış hamurları bir saat buzdolabında bekletiyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir saat hamurumuz dinlendi. Tereyağımız içinde dondu. Hamurumuzu yirmi yirmi beş santimetre genişliğinde dikine açalım. Hem çok lezzetli hem de çok basit. Evet, dikine açtığımız yufkamızın içerisine kaşar peyniri ile beyaz peyniri karıştırarak bırakıyorum. Siz içine istediğiniz gibi istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Evet, bir tarafını katlıyorum. Diğer tarafını da birinci katladığımın üstüne tekrardan katlıyorum. Evet, bu şekilde dört tane yufkamızı da katlayarak fırın tepsimize alıyoruz. Bir yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağımızı ekleyerek üzerine sürüyoruz. Yumurtaları sürdükten sonra bıçak yardımıyla çizikler atıyorum böreğimizin üzerine.
yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Çıtır çıtır katmer böreğimiz pişti. Mutlaka denemenizi isterim. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.